Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel ve yönlü isimlerinden olan bir kalaydan yepyeni fotoğraflar geldi. Birca Akalay'ın fotoğrafları Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan görüntüleri sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar bir Akalay ile İbrahim Çelikol hakkında yeni video fotoğrafı haberleri izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.